Merhabalar sevgili yatırımcılar, sizlerle bir başka videoda bir kez daha birlikteyiz. Şuradan yine ana bir hisse Koç Holding'i açalım. Bu videonun konusu indikatör listemizde şurada OBV harfleriyle gördüğünüz On Balance Volume indikatörü. Sadece kapanış üzerinden hesaplamamıza neden olabilecek ya da bu hesaplamayı kapanış üzerinden yapma tercihini ortaya koyacağımız tek bir parametre içeriyor. Bir periyot parametresi içermediğinden anlayabileceğiniz üzere kümülatif bir indikatör. Tıkladığımızda bunu anlamak için yine volüm açmamız gerekiyor. Çünkü işlem hacmiyle bağlantılı olarak hesaplanan bir indikatör. On Balance Volume indikatörü mantık itibariyle fiyatı dünle kıyaslayarak, ki az önce parametre penceresinde gördüğümüz üzere kapanış fiyatına bakıyor. Bugünkü kapanış fiyatı dünkü kapanış fiyatının üzerindeyse işlem hacminin tamamı kadar bir para girişi olduğunu varsayıyor ve bu haliyle On Balance Volume indikatörünü arttırıyor. Burada kapanışın dünün ne kadar üzerinde olduğu gibi bir mantık yürütmeyen, kapanış dünün üzerindeyse işlem hacminin tamamı kadar artış, kapanış dünün altındaysa işlem hacminin tamamı kadar azalış şeklinde hesaplanan bir indikatör. Bu haliyle fiyatların yukarıya doğru çıkma ya da aşağıya doğru inme eğilimlerini işlem hacminin tamamı üzerinden değerlendirmeye çalışan bir indikatör. İşlem hacmi ile fiyat arasında ilişki kuran daha önce de bir takım indikatörlerimiz olduğu bildiğiniz üzere. Bu temel mantık üzerinden hareket ettiğinde On Balance Volume indikatörünün oldukça temel olarak sıkıntı yaratabileceği noktalardan bir tanesi aslında kullanılış mantığı itibariyle düzgün bir indikatör. Ancak bu noktada zayıf olan kısmı kapanışın dünün ne kadar üzerinde ya da altında olduğunu, yani yüzdesel olarak bu hesabı yapmadan doğrudan bu işin içerisinde yükseliş ya da düşüş mantığı yürüten bir indikatör. Bu nedenle %1'lik yükselişte, %5'lik yükselişte işlem hacmi bazında baktığınızda tüm işlem hacminin bu indikatöre eklenmesi ya da çıkarılması sonucuna doğuruyor. Temel mantığı bu olduğu için buradaki zayıf noktayı da bir miktar belirttikten sonra indikatörü biraz daha geniş bir perspektiften ele alırsak, temel mantık itibariyle indikatörün yükseliyor olması, ne kadar yükseldiğinden bağımsız bir şekilde yükseliyor olması fiyatın da yükseldiği sonucunu doğuruyor. Çünkü bir kez daha belirtmek gerekiyor ki fiyat ne kadar yükselirse yükselsin indikatör işlem hacminin tamamı kadar artıyor. Bu nedenle burada gördüğünüz indikatörün yükseliyor olduğu durumu uzun vadede fiyatların yükseldiği sonucunu getiriyor ki bu zaten net bir şekilde görebileceğimiz bir şey. Peki temel olarak bir uyumsuzluk yakalama şansı var mı ya da bir uyumsuzluk yakaladığımızda Bundan faydalanmak mümkün mü? Evet, bu indikatörün aslında temel kullanım mantığı ya da temel olarak bizim açımızdan işe yarayabileceği mantık tam da bu noktada başlıyor. İşte şurada gördüğünüz gibi indikatör ve fiyatlar şu bölgede bir dip yaptıktan sonra fiyatlar yükseliyor. Fiyatların yükselmesi otomatikman zaten indikatörün de yükselmesi sonucunu doğuruyor. Fiyatlar tekrar yeni bir dip yaptığında, yani şu bölgeye geldiğinde indikatör yeni bir dip yapmıyor. Hatta şu bölgedeki dip açısından bakarsak bu bölgede de fiyatlar bir önceki dibin altına gerilemiş olmasına rağmen burada daha belirgin şekilde görebileceğiniz üzere indikatör bu dibi yapmıyor. Peki fiyatlar yükselirken indikatör yükseliyor, fiyatlar düşerken indikatör düşüyor dedik. Peki bu aradaki uyumsuzluğa neden olan şey ne? İşte bu da <clears throat> pardon, tam olarak bizim bu indikatörü kullanmamızı sağlayabilecek olan şey. Fiyatlar yükselirken indikatör yükseldi çünkü işlem hacmi kadar ekledik. Fiyatlar düşerken işlem hacmi kadar çıkardık ancak bu noktanın daha üzerinde kaldı indikatör. İşte bunun temel nedeni yükselişlerin daha yüksek hacimle yapılması, yani daha yüksek bir ekleme yaptık. Düşüşlerde ise daha düşük bir şeyi çıkardık. Daha düşük hacimle gerçekleşti. Bu durum aslında bildiğiniz üzere işlem hacminin fiyatlar yükselirken işlem hacminin yükselmesi, fiyatlar düşerken işlem hacminin gerilemesi iyi bir şeydir kabul edilen. Çünkü daha üzerinde mutabık kalınmış olan fiyat hareketleri, yani yüksek hacimle gerçekleşilmiş, mücadeleyle gerçekleşmiş olan hareketler yükseliş olmuş ki bunlara daha fazla güvenebileceğimizi gösterir. Düşüşlerse daha düşük işlem hacmiyle gerçekleştiğinde burada daha düşük bir mücadele olmuş. Yani aslında burayı kabullenmişiz. Ancak alıcılarla satıcılar arasında bir mücadele yaşanıp da evet bu mücadelenin sonunda ulaşılan yer budur denmemiş. Bu mantıkla baktığınızda fiyatlar gerilerken on balance volümün yukarıda kalması, şurada gördüğünüz haliyle bir uyumsuzluk ortaya çıkması satıcıların gücünün o kadar da güçlü olmadığını gösterir ya da en azından fiyat düşüşlerinde hacmin de gerilediğini ve bunun olumlu bir şey olarak yorumlanmasının mümkün olduğunu gösterir. İşte bu haliyle baktığımızda fiyatlarda bu şekilde bir gerileme yaşanırken indikatörde yukarı yönde bir hareketin ortaya çıkmış olması güzel bir şeydir ve bu haliyle baktığınızda temel mantık itibariyle bunun olumlu anlamda bir uyumsuzluk olduğu sonucuna varabiliriz. Peki olumsuz anlamda bir uyumsuzluk nasıl ortaya çıkabilir? Aslında birebir tam karşılığı değil şu bölge, ancak fiyatlar şu bölgede yeniden yükselirken, yani düştükten sonra yeniden yükselirken dikkat ederseniz fiyatlar bir önceki zirve seviyesi olan şu bölgeye oldukça yaklaşmış gerilemenin sonrasında. Ancak aynı döneme indikatör olarak baktığımızda burada indikatörün değeri buyken ikinci zirvenin olduğu yerlerde indikatörün değeri bir hayli aşağıda kalmış. Yani fiyatların şu bölgedeki yükselişine çok önemli bir katkı gerçekleşmemiş. Bunun temel nedeni şu bölgedeki 2-3 günlük düşüş içerisinde hacim yapılmış, ciddi hacimli bir düşüş olmuş. Ancak ardından gelen yükselişlerde işlem hacminde görebileceğiniz üzere ciddi bir şekilde zayıflama olmuş. İşte bu hacimle fiyat arasındaki ilişkinin temel mantığını sorgulayan on balance volüm indikatörü açısından önemli bir negatif uyumsuzluk demektir. Şuradaki hareket itibariyle baktığımızda bu hareket, yani şurada yaşanan yükselişin düşük hacimle gerçekleşmiş olması temel bir sorun olduğunu gösteriyor. Buradan yukarıya doğru hareketlerde hacim desteğinin olmadığını gösteriyor ve bu haliyle baktığımızda ardından gelecek hareket açısından da biraz negatif olmayı gerektiriyor. Ancak hareketin buradaki doğası şu noktalara gelindiğinde ya da şu noktalara gelindiğinde yeniden bir dip yapılırken dikkat ederseniz yine on balance volüm indikatörü bir önceki dipten daha yukarıda. Burada önemli olan mesele yakaladığınız uyumsuzlukla paralel bir şeyleri bekliyor olmak. Burada yakaladığınız uyumsuzluk yaklaşık bir aydı. Bundan sonra yakalayacağınız hareket buna uygun bir şey olabilir. Şurada yakalamış olduğumuz uyumsuzluk yine bir aydı. Ancak bu kez çok daha kısa vadede çok daha sert bir düşüş gerçekleşmiş. Normal koşullarda şurada şu iki zirve arasındaki bir aylık dönemde yakalamış olduğunuz uyumsuzluğun bu kadar kısa sürede değil, daha uzun süreli bir düşüşe neden olması gerekirdi. Bu nedenle burada yaşanan düşüş aslında bu örnek açısından baktığımızda biraz hızlı gerçekleşmiş bir düşüş. Bu iki nokta arasında, bu iki dip arasındaki biri Mart, biri Ağustos dersek yaklaşık 5 aylık bir dönemi kapsıyor. 5 aylık dönemin getirdiği bu uyumsuzluğun ise normalde daha uzun vadeli bir toparlamaya işaret etmesi, yani temel anlamda bir trend değişimine işaret etmesi beklenebilir. Peki bu indikatör tek başına bu şekilde kullanılırken başka bir amaçla da kullanılabilir mi? Ya da başka bir şekilde de kullanılabilir mi? AD indikatörü de hatırlarsanız ilk indikatör olarak eğitimde incelemiştik. Bu indikatörümüzde temel mantık itibariyle baktığınızda kümülatif bir göstergeydi. Ancak işlem hacminin ne kadarını ekleyip çıkaracağına bakarken şöyle bir temel varsayımımız ortaya çıkmıştı hatırlarsanız.
Bu indikatörde işlem hacminin ne kadarının ekleneceği ya da ne kadarının çıkarılacağı fiyatın yüksek ve düşük arasındaki marjın neresinde kaldığına, yani günün orta noktasından yukarıda ya da aşağıda olmasına bağlıydı. Günün orta noktasından yukarıdaysa bu AD'yi arttırırdı, ancak fiyat dünkünden aşağıdaysa bu yine de fiyatın düşüşü anlamına gelebilir. İşte bu açıdan baktığımızda ortada şöyle temel bir farklılık ya da bu iki indikatör arasında ortaya temel bir farklılık çıktığında temel bir farklı yoruma neden olabiliriz. On balance volümün zirvesi burasıdır ve bu noktadan itibaren zaten fiyatlar da gerilemeye başlamıştır. Ancak bu açıdan baktığınızda fiyatlar gerilerken, yani on balance volüm burada bir dip yaparken bu durum fiyatların düşüşünün bir şekilde on balance volüm üzerinden indikatöre yansıması demektir. Ancak aynı mantık açısından bakarsanız özellikle şunun hemen sonrasında gelişen harekette AD indikatörünün dip yapmadığını, üstelik buranın daha üstüne çıktığı dönemler olduğunu görüyoruz. Bu iki indikatör arasındaki mantık farklılığına bakarsak buradaki yorumu da yapabiliriz. Fiyatlar gerilemiş, on balance volüm bundan direkt olarak etkileniyor. Ancak fiyatlar gerilerken genellikle gün içerisindeki mücadeleler açısından baktığımızda alıcılarla satıcılar arasındaki denge satıcılar lehine gerçekleşmemiş. Alıcılar nispeten bir hareketin devamını yakalamayı en azından gün içi mücadelelerde sağlamışlar. İşte bu on balance volümde şuradaki gibi bir kritik uyumsuzluk bulduğumuzda AD indikatörünün de gücünün buraya eklenmesini sağlayabilir. Temel mantık, fiyatlar gerilerken on balance volüm indikatörü geriler, bu kaçınılmaz bir şey. Ama AD indikatörü gördüğünüz gibi gerilemek zorunda değil. Bunun gerilemesini engelleyen şey gün içinde alıcıların bir şekilde satıcılarla mücadeleyi sürdürüyor olması. Çünkü fiyatlar bir şekilde en düşükten kapanmadığı için AD indikatörü burada çok daha sınırlı olarak doğal olarak etkilenmiş. İşte on balance volümde böyle bir problemli nokta ya da problem demeyelim de uyumsuzluk olan bir nokta yakaladığınızda AD indikatörü size buradaki olumlu durumun bir göstergesini de verebilir. Böylelikle iki indikatörü birbiriyle yan yana kullandığımızda biraz daha temel bir kullanım mantığına ulaşma şansımız olduğunu göreceğiz. Evet, on balance volümden de bu kadar. Bir başka indikatör için bir başka videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.